Kuraklık nedeniyle.
Ben ilk aldığımda kesin ölmüş var.
Ben Adil Eker, Adana Kozan Gaziköy bölgesinde çiftçilik yapmaktayım. Buğdaylarımızı ektik. Kuraklık nedeniyle sulayamadık. Yağış da yok. Ve buğdaylarımızı süreceğiz. Ve ettiğimiz masraf da çok yani.
Ne kadarlık bir alandan bahsediyoruz?
Şu anda 20 dönüm, öbür parçamız da 50 dönüm yapıyor toplam. Öldü yani. Bundan daha doğrusu başka bir şey yok. Masraflarımız da keza zaten çok. Bunun kurtarı tarafı da yok. Mecburiyetten süreceğiz yani. Tekrardan bir ekim yapacağız yağmur yağarsa. Yağmur olduğu zaman gönen oluyordu. Şu an gönen namına hiçbir şey yok. Buğdayımız da ondan koydu zaten. Ve sulama imkanımız da yok. Suyumuz var. Su yok piyasada. Sulayamıyoruz. Bir aydan beri bizi oyalıyorlar. Su gelecek, geldi gelecek, geldi gelecek. Daha su yok piyasada.
Kaç yıllık? 17 yıllık çiftçilik yapıyoruz.
Peki ne kadar toprak işliyorsunuz?
Şu anda 300 dönüm arazimiz var. Sulu, susuz.
Buğday ekili arazi?
Buğday ekili arazimiz 80 dönüm toplam.
Hepsi kurudu mu?
Yok. Bir parçasını kurtardık yani. Ondan dolayı suyumuz vardı. Onu suladık, kurtardık onu. Diğer tarafları sulayamadık.
Ben Abdullah Kömürcü, Çukurköprü köyünde çiftçilik yapıyorum. Burada da arazilerimiz var. Yani şu anda Adil abim de anlattığı gibi yani su sıkıntısı yaşıyoruz. Yani yaklaşık 70 dekar alan yani sıkıntılı yani. Böyle mesela bir ay önce falan yağışların sürekli yağması lazımdı yani. Hani şu anda gördüğünüz gibi hani durum çok kötü. Mart ayına girdik. Nisan yani yaklaşık bakıyorum bir ay daha yağış göstermiyor. Yani mecburen şey yapıyor, mısır ekeceğiz yani. Sürüp de yerlerine mısır ekeceğiz.
Mısır su istemiyor mu?
Mısır da su istiyor da bundan sonra suyu bırakacak diyorlar. Hani o yüzden mısır ekeceğiz. Tarla boş kalmaz yani.
Toprak sürekli su kaybediyor demektir şu çatlaklardan.
Aynen öyle.
Mesela çatlaklarımız oluşmuş.
Sürekli geri çekiliyor.
Yani zaten şey olmadığı için yani çatladığı için de su gitmiyor. Gitmediği için de
Yeraltı sularında da mı sorun var?
Onlarda da yağış yağmadığı için.
Yağış olmadığı için onlarda da su seviyesi düşük ve su bitmek üzere onlarda da, yer altında da.
Yani ileriki zamanlarda yağış olmazsa yeraltı suları da yani olmaz böyle giderse.
Yağış olmadığı için tarlalarımız hep çatladı. Dönen sıkıntımız var. Ve böyle giderse Konya Ovası gibi obruklar oluşacak burada da. Ya suyumuz sıkıntı yani yağış olmadığından dolayı. Bir aylıkta yağış yok şu anda. Öyle diyelim. Toprakta nem yok şu anda.
Geçen yıl nasıldı?
Geçen yıl güzeldi. İyiydik yani, nemimiz filan, buğdayımızı hasat etmiştik. Ama şu anda buğdayımızı hasat edemiyoruz, süreceğiz. Su gelmezse hiçbir şey ekemeyeceğiz bu tarlaya da. Zararımız 150 bin lira. Ve tarla kendimizden olduğu halde. Bir de icara tutarsak bunu 200-230 civarı olur. Şu anda bunu sürdüğümüz zaman mısır ekeceğiz. O da su gelirse tabii ki mısırımızı ekeceğiz ve o da buranın zararını başa baş çıkartacağız yani. Kâr etmiş olmayacağız. Maksat ne? Tarlamız boş kalmasın, ekelim.